Aşağıda geometrik şekillerle oluşturulan örüntünün ilk üç adımı. Arkadaşlar buradaki üçgen sayısına bakalım. bir, dört, on altı diye gidiyor. Ee, yani şöyle gidiyor değil mi? dört üzeri sıfır, dört üzeri bir, dört üzeri iki diye gidiyor. Ee, buradaki kare sayımız ise beş üzeri sıfır, yani bir tane, beş üzeri bir ve beş üzeri iki, bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Hatta şu üsttekini bir daha aşağı yazalım. E, dört üzeri sıfır bir aynı zamanda iki üzeri sıfır demek bu. dört üzeri bir dört ikinin karesi demek. E, dört ikinin karesi bir de üssü iki var. Ne yapar? iki üzeri dört. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Çarpımın sonucunun sondan on sekiz basamağının sıfır olmasını istiyor arkadaşlar. Yani on üzeri on sekiz çarpanı bulunması gerekiyor arkadaşlar. A gibi bir sayısı da olabilir. Yani şöyle diyelim. Bu beş çarpı iki üzeri on sekiz. Buradan da A çarpı beş üzeri on sekiz çarpı iki üzeri on sekiz şeklinde olacak arkadaşlar. Yani on sekiz tane beşe ihtiyacımız var. on sekiz tane de ikiye arkadaşlar. Ee, A sayısı farklı bir şey olabilir burada. Şimdi baktığımızda arkadaşlar birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım şeklinde gidiyoruz burada. İkilerin sayısı bakın daha fazla arkadaşlar beşlere göre. Yani e, iki tane beş varken dört tane iki var. üç tane beş varken altı tane iki var. ikiden yana sıkıntımız yok. beşleri bulabilmemiz için ne olması gerekiyor arkadaşlar burada? beş üzeri on sekiz. Burada ne olacak? iki üzeri otuz altı olacak burası. Ama on sekiz tane beşi mutlaka almam gerekiyor arkadaşlar. Değil mi? Peki bu adım kaçıncı adım arkadaşlar? on sekize geldiğimizde e, bakın birinci adım üzeri sıfır oluyor. İkinci adımda üzeri bir oluyor. Demek ki bu kaçıncı adımımız bizim? on dokuzuncu adımımızdır deriz arkadaşlar. Doğru yanıtımız C seçeneğidir.